Haydi oğlum. Kapanıyor. Oo. Güzel. Arıları buradan dizdim komple arılığın içine. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün fırtına geçti. Ama geçerken bütün köy yollarını kapatmış. Bütün köylere ulaşılmıyor. Telefon da yok. İnternet, telefon. Direkler devrildi demek ki. Bayağı bir fırtınaydı. Sonra daha da arttı. Geriye kalan bu. Kar erken geldi bu sene. Geçen sene yoktu. Karlı bir kış geçecek galiba. Buyurun. Poyraz. Poyraz da büyüdü. Barutu verdim arkadaşlar. Her gün yara, her gün yara, her gün yara. Çevik köpekti. Bunlar kadar çevik değil. Ben çevik köpek istiyorum. O bildiğin dövüş köpeği. Büyük köpekler yakalamış. Boğmuşlar, mahvetmişler. İnlemiyor. İnleme şeyi yok. Dövüş köpeği gibi. Canı acımıyor zaten, aşı yaptığım zaman bunlar yine tepki veriyordu. O hiç. Aşıyı yapıyordum, iğneyi sokuyordum. Hiç hissetmiyordu. Bakmıyordu bile. Canı şeyi değil onun. Yanmıyor. Acıyı fazla hissetmiyor. Benim öyle dövüş köpeğiyle falan işim yok. Zaten Poyraz da bir gün devirirse, altına alırsa daha bırakmaz. Öldürür, gerek yok arkadaşlar. Zaten söylemiştim birine vereceğim diye. Poyraz daha çevik. Bizim Gümüş'ü ayak uyduruyor, ikisi beraber fırtına gibiler. Bu da aynı. Ayak yiyor, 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 yok. Bu da pes etmiyor. İki kardeş de öyleydi ama o çenesi biraz daha güçlüydü. Canı da yanmıyordu. İnlemiyordu dayak yiyince. Bunu öldüreceğine verdim. Daha hareketli. Buyurun.
Haydi oğlum. Ne var? Ne var? Haydi. Birbirine çok güzel ayak uyduruyorlar. Çok hızlılar. Hiç yorulmak nedir bilmiyorlar. Yaradan bereden. Hayvanlara da yazık. Sürekli yaralı yaralı yaralı. Rekabet halinde. Biri birini öldürecek olmayacak. Tasma takıyorum yine yok. Nasıl becermişlerse o dikenli tasma, ikisi de birbirinin boğazından çıkartmış. Boğuşmuşlar. Düşürmüşler. Dişlerini mişlerini kıracaklar. Birbirlerini kör edecekler. Bir şey olacak. Verdim. Barut artık yok. <coughs> Tehlikeli barut. Bizim Gümüş de yavruki haline geri dönmüş. 2 yaşına girdi. Zaten karın içinde doğmuştu. 2 yaşına girdi. Yavruykenki haline geri dönmüş. İstediği kadar dayak yesin yine gidip bulaşıyor. Telin altına eşip eşip gidiyordu. Bir senedir 2 tane köpek vardı. Dövüyordu bunu. 1 yaşından beri. 2 yaşına geldi. Tek yakalıyor, boğuyor. 2 tanesinden dayak yiyor, gidiyor, tek yakalıyor. Düzelmiş. Bir de domuz vurmuştu arkadaşlar bunu. Yara kapandı. Köpekleri görünce gidip boğuşmak için teli altından çıkıp gidiyordu. Yarayı tekrar açmış. Domuz izi tekrar açılmış, kapanmıştı güzel güzel. Küçülmüş ama tekrar patladı, gidip boğuştu. Pes de etmiyor. Bela. Domuz daha önce de vurdu. Dişiydi sanırım, göğsünün tüylerini yolmuş sadece, biraz da kanatmış. Bu sefer erkek domuza denk gelmiş. Delmiş bacağı, iyi ki sakat kalmamış. Şöyle 2 santim bir delik, 4 santim de kesik vardı şöyle. Küçülmüş ama şey olmamış. Kapanan yara boğuştuğu için geri açılmış. Dur bakayım oğlum, durum ne? Oho! Dur. Dur dur. Dur Poyraz, dur oğlum. Oğlum sen ne yapıyorsunuz lan siz? Gel. Gel gel gel. Gel. Yarana bakacağım. Haydi. Haydi.
Kapanıyor. Oo. Güzel. Açılmıştı, kanıyordu. Geri tekrar kapanmaya başlamış. Ne var oğlum? Güzel. <coughs> Güzel. <coughs> Güzel ekip oldular. Hızlı köpek iyidir. Köpek çevik değilse zaten niye besleyeceksin ki? Benim malaklı vardı. Poyraz'ın yaşıtı. Karşı evde. Tilki geliyor geliyor, tellerin altından giriyor. Bahçenin içinden tavukları alıp alıp gidiyor. Sahibi sinirlendi, verdi mi attı mı ne yaptı bilmiyorum. Uyuyor. Ne uyanık ne etrafı geziyor. Ne kafası çalışıyor. Zeki değil, hantal. Pişman olmuş. Tilki yanında geliyor, tavuğu yiyor. Haklı. Manzara harika oldu arkadaşlar. Ben de arıların tam uyumasını bekledim. Arılar uyudu. Havanın böyle soğumasını beklemiştim. Birden hiç ummadan kar geldi. Arıları buradan dizdim komple arılığın içine. Burada kışlasınlar. Çok kar yağarsa çökmesin diye şöyle bir direk koydum. Bir de karşı tarafa koymam lazım. Şu ileriye de koyayım. Gerçi gelip temizliyorum, üstünden alıyorum ama yine ne olur ne olmaz, bu sene çok kar yağacak, birden bastırır, çöker möker, emek boşa gider. Oraya bir direk koyayım. Güzel, ilkbahara kadar burada kalsın arılar. Burası artık komple arılık arkadaşlar. Daha bostan ekmeği yok. Bostanı yukarıya taşıyorum. Yan tarafı da çevirmiştim. <coughs> Alan genişledi.
Ustanın ta yukarıya. Oradan dere suyu geliyor. Tam yukarıya yapacağım. Malzemeler hazır. İlkbahara kaldı o da. Her şeyi yaptım, yetiştirdim de. Sadece bunları bağlayamıyorum. Çok hareketler, bağlamaya da gelmiyorum. Ne yapıyor, ne ediyor, geri dönüyor, kendini çekiyor, tasmadan sıyrılıyor. İkisi de. Barut bunlar gibi hareketli değildi. Bunlar tam isyankar. Enerjisini de atamıyor, durmuyorlar yerinde. Söküyor şöyle şuraya malzemeleri de getirdim ama böyle karın altında kaldı. İnşallah patlamazlar. Şuraya kafes yapıyordum, temelini de attım. Çünkü bağlanmıyor, kafesin içine koyacaktım. O yarım kaldı arkadaşlar artık. Bu sene idareten bağlansa problem yok. Bağlanmadığı için şöyle kapalı yere koyacağım şurada. Eşyaların, malzemeyi koyduğum yer var. Oraya koyacağım. Yoksa bunlar bir şekilde kar dondu mu üzerinden zıplar, telin üstünden. Kar batmadığı zaman üzerinden rahat atlar. Ya da kurtlar atlar. Zaten altından çıkar. Bir şey gördüğü zaman durmuyor. Gümüş. Garanti çıkar. O kesin çıkıyor. Tavşan bile şurada görse telin altından ne yapar ne eder, eşer çıkar. Buraya koyuyorum. Şurayı da geçen gün domuz geldi. Yırtmış. Kapattım çıkmasın diye. Hep buraları sökmüş. Şu tahtayı ekledim. Domuz geldi hala. Sesini kokusunu duymuş. Şuraya koyacağım. Bu sene burada kalacaklar. Yeri de sıcak güzel. Üstten yalıtım bile var. Daha ne istiyorsunuz lan? Seneye artık kafesini yaparım. Bura çünkü eşya yeri. İdareten bu sene buraya koyacağım. Yetiştiremedim kafesi. Çengelleri çıkarttım. Sürekli oynuyorlar. Birbirinin ağzına batmasın, dişlerini kırmasın diye. Zaten gerek de yok. Öyle kalsın. Dışarıya serbest bıraktığım zaman takarım sadece.
<coughs> Buyurun. Biraz yokluyor. Niyeti onu indirmek ama biraz zor. Eski haline geri dönmüş küçükken. Manyaktı. Tam eski halinde. O kurt belasından da o korkuyu da atmış arkadaşlar. Kurtlara yakalanmıştı. Dişiyi de yemişlerdi kurtlar. İlk geldiğinde 5 aylık, 4 aylık masanın altına giriyordu. Korkudan bir ay hiç dışarı çıkmadı. Atmış onu. Tamamıyla yani. Şimdi ne görse saldırıyor. Yabani, mabani, köpekler. 2 tane, 3 tane. Kış yavrusu boyu biraz yüksek olsaydı geniş, güzel. Kalıbı. Poyraz sen kavgayı çıkartırsın en son. Dayak yersin bak. <laughs> Ne oldu? Yalandan hırlıyorsun, mırlıyorsun, esiyorsun, gürlüyorsun da. <laughs> Gümüş döndü mü sıkıntı bak. Tombik bela. Küçükken de öyle belaydı. Aynısı olmuş. Tombik. Hayır, hayır. Gitmek yok. Gel buraya. Yine telleri ayağına attı. Oğlum. Hayır oğlum. Bunlara su koymayı unuttum belki. Kardan yiyorlardır ama ben yine bir su koyayım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.